Evet. Nitelik yayınlarında örnek soru çözümlerine devam ediyoruz. 5. ünite 1. bölüm ünitest 3 ve ünitest 4'ü çözeceğiz. Sayfa 10-11'de. Bu kaynağa sahip olmayan arkadaşlar soru çözümleri için şunu yapabilirler. Soruyu gördükten sonra durdurup videonun devam etmesine engel olduktan sonra soruyu çözmeyi deneyebilirler. Geometri sorularında ne kadar örnek soru çözümü izlerseniz ve siz de kendiniz çözerseniz pekiştirme ve konuların oturması o kadar iyi olur. Bol soru demek bol böyle bakış açısı, geometri sorularını görmek, açıları fark etmek, kuralları uygulamak için pekiştireç olması demek. Umarım elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Evet, bu sorumuzda A, B, C ve CBD açıları verilmiş. Bunların açıortayları arasındaki açının ölçüsü kaç derecedir diye soruyor. Açıortayları çizmeden bununla ilgili bir yorum yapamayacağız. O yüzden hemen açıortaylarımızı çizelim. Çiziyorum. Açıortay bir açıyı iki eşit parçaya ayırır. 50 derecelik bir açı 25 derece 25 derece olarak bölündü. Evet, 30 derecelik bir açı kaç derece olarak bölünür? 15, 15. Özellikle kendi öğrencilerimin sınıfında bu tarz örnekler yapmıştım. Umarım onlara ödev verdiğim bu kısmı kolaylıkla çözebilirler. Açıortaylarımız arasındaki açıyı sorduğuna göre ve açıortayların bunlar olduğuna göre bunların arasındaki açı da 40 derece olarak bulunmuş oluyor. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki sorumuzdayız. İkinci sorumuz bayağı böyle yelpaze gibi açılmış bir sürü açımız var. 90 dereceyi vermiş, 20 dereceyi vermiş, açıların eşitlikleriyle ilgili bilgiyi vermiş. Benden CBF açısını istiyor. CBF yani şuradaki açıyı istiyor. 20 derecelik açı nerede? Şurada. Bir kere burası yani 90 derece olarak verildiğine göre buradaki açıların toplamının da 90 derece olması gerekiyor. Evet, sınıfta buna benzer konuyla ilgili örnek çözmüşsünüzdür diye umuyorum. <laughs> Kendi öğrencilerim bu soruları hatırlayacaktır diye düşünüyorum. Evet, buradan devam edelim. Şimdi buraya A desem, harflendirme ve cebirsel ifadeler özellikle bu açılarla ilgili sorularda benim can simidim. Evet, 2 tane A artı 2 tane B artı 20'nin değeri toplam 90 dereceymiş. O zaman ben şöyle bir iki parantezini alsam, A ile B toplamlarından iki tanesi bana 70 dereceyi veriyor diyebilirim rahatlıkla. O zaman bir tane A ve bir tane B'nin toplamı da bana 35 dereceyi veriyor diyebilirim. Bana lazım olan, yani buradaki açıyı bulmak için bana lazım olan şey Şöyle yazalım. C, B, F açısının ölçüsü 20 artı A artı B idi. Böyle bir durumda ben A artı B'yi 35 olarak bulduysam hemen onunla 20'yi toplarım ve benden istenilen açıyı 55 derece olarak bulurum. Evet. Üçüncü soruya geçiyoruz. Evet, üçüncü sorudayız arkadaşlar. Sorumuz bu. Benden istediği FBD'nin kaç derece olduğu. FBD şuradaki açıyı istiyor. Yine açıortaylarla bölünmüş açılar olduğuna göre bunları harflendirerek aynı olduklarını daha rahat görebilirim. 20 dereceyi eşitliği vermiş. Doğrusal demesinin anlamı buradaki bütün açının 180 derecelik bir açı olduğu anlamına geliyor. O zaman hemen yazalım. Bana verilenler 40 artı 2A artı 2B'nin toplamı 180 derece. Benim bulmam gereken açı A artı B'nin toplamı. Yani şuraya A artı B'yi eğer bulursam ben zaten sorumun cevabını bulmuş olacağım. 2 tane A ile 2 tane B'nin toplamı 140 derece. Eğer ben bu ifadeyi iki parantezine alırsam bu şekilde görmüş olurum. O zaman bir tane AB çifti bana 70 dereceyi verir. Evet, üçüncü soruya devam ediyoruz. Dördüncü soru pardon. Dördüncü sorumuzda 90 derecelik bir açı vermiş. Hemen onu işaretliyorum. Burası 90 derece. 90 derecelik bir açım var. Açıların yine eşitliğinden bahsetmiş. Hemen harflendirerek eşitliği görmeye çalışıyorum. Burada BOD açısını soruyor. BOD. Yani eğer ben A ile B'nin toplamını bulursam benden istenilen sorunun cevabını bulmuş olacağım. Bütün bu duruma baktığımda burada ne var? Bir tam açı var. Tam açı kaç dereceydi? 360 derece. 90 derecelik kısmı buradan çıkarttığım takdirde bana ne kalıyor? 2 tane A 2 tane B'nin toplamı 270 derece. Neden? 90'ı çıkarttım 360'tan, elimde 270 kaldı. Yine aynı şekilde cebirsel ifadelerde parantezi alıyorum. 2A artı 2B 270 derece ise o zaman A ile B'nin toplamı 135 derece olur. Zaten bulmam gereken şey 135'ti. Evet. Burada 5. <laughs> Şıkları çok fazla işaretlemiyorum. Çalışmamız içerisinde devam ediyorum. 5. sorumuz. Evet, 5. sorumuz yine böyle bir sürü kolları olan açılarımız, ışınlarımız vesairelerimiz var. Doğrusallıktan bahsetmiş, 150 dereceyi vermiş, eşitliği vermiş. Benden A artı B'nin toplamını istiyor. Evet, A artı B'nin toplamını bulmak için şöyle yapalım hemen. Bir kere şurası kaç derece olur? Doğrusallığı verdiğine göre şurası 30 derece olur. Neden? Eğer doğrusalsa burası 30 derece olmak zorunda. Burası da 30 derece olmak zorunda. Tamam. Şimdi geriye ne kaldı? Şuradan şuraya kadar alabilirim. 30, 150, 180. Buraya da baktık. Zaten burası 150 derece. Yani doğrusallıktan kastımızla da yola çıkabiliriz. Ters açılarda. Şurası 150 derece. Yani şunu söyleyebilirim. 2 tane A ve 2 tane B açısının toplamı 150 dereceymiş. Yine iki parantezini alarak devam edelim. 150 derece. O zaman bir tane AB çifti 75 derece olur. Bursa. Altıncı sorumuz. Evet, yandaki şekilde paralelliği vermiş. Eş olan açıları vermiş. A, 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 B, B, B. Evet. 75 dereceyi vermiş. Buna göre B, A, E açısı. Yani benden şurayı istiyor. Evet, bu x açısı için şunu söyleyebilirim. Şu iki açı, yani şurası 180 eksi 3B. Burası da 180 eksi 3A. Yani eğer ben x'i bulmak istiyorsam 180 eksi 3A ile 180 eksi 3B'yi toplamak zorundayım. Bu ikisinin toplamı bana eksi verecek. Yani bulmam gereken şey 180, 180, 360 eksi 3A eksi 3B. Yani bulmam gerekenin son hali şu arkadaşlar. A artı B. Eğer ben A artı B'nin ne olduğunu bilirsem X'in de ne olması gerektiğini bulabilirim. Evet, şimdi olayın esas noktasına dönelim. Şurada sadece çizdiğimiz yere odaklanalım. Ne demiştik? Buradaki açı şuradaki iki açının toplamına eşitti. Burada A artı B ile ilgili zaten diyor ki toplamları 75 derecedir. Eğer A artı B'nin toplamı 75 derece ise ben burada yerine koyduğumda 360 eksi 3 tane 75, 360 eksi 225 eşittir 135 derece olarak cevabı bulmuş olurum. Olabildiğince sade anlatmaya çalıştım ama umarım şekillerden ve gösterdiklerimizden anlaşılmıştır. Evet, şimdi diğer sayfaya geçiyoruz. Sayfa 11'i de bitirelim. Birinci sorudayız arkadaşlar. Kalemimizi alalım. Evet, güzel hafif sorularımızla başlıyoruz. Burası 50 derece ise burası 50 derece olur. Paralellik verilmiş iç terslikten burası 40 derece ise burası 40 derece olur. Burası 50 olduğuna göre burası 130 olur. Benden A ile B'nin toplamını istemiş. A 130, B 40 ise ikisinin toplamı 170 derece olur. Güzel hafif sorularımızdan bir tanesiydi. İkinci soruya geçelim. Evet, buraya bakalım. Buraya baktığımda şimdi burası 120 derece. Şuradaki açıların eşit olduğunu vermiş. Şu iki açı eşit. Burası 120 ise geriye kalan 180'den 120 çıktı. Bu açının 60 olması. Dolayısıyla burasının 30 ve 30 olması gerekiyor. Bununla beraber baktığımız zaman şuradaki paralellikten dolayı eğer burası 30 ise şurasının 150 olması gerekiyor bilgi olarak. 150, 150 daha 300. O zaman x'in de 60 olması gerekiyor. Biraz hızlı bitti bu soru. <laughs> Evet. Devam ediyorum.
Üçüncü soru. Bunu biraz büyüteceğim. Şekli görebilmek adına. Evet. Şimdi bana neleri vermiş? EF'nin CD'ye paralel olmasını vermiş. 150 dereceyi, 110 dereceyi, A'yı ve A artı 20'yi vermiş. Bu soruda arkadaşlar şöyle yapsak, şunu şuraya uzatsak, yani şu doğruyu şu şekilde uzatsak. Şimdi burası 150 olduğuna göre burası ne olur? 150 derece olur. Burası 150 derece olduğuna göre şimdi şurayı da uzatalım. Burada baktığımız zaman şurası 30 derece oldu. Neden? 180'in özelliğinden dolayı. Evet, şimdi burası 30 derece ise burası 110, burası 30. O zaman burasının kaç olması gerekiyor? 80 derece olması gerekiyor. Ben artık bir üçgen oluşturdum. Şurada gördüğünüz üçgeni. Şöyle bir üçgenim var. Bu üçgende bir dış açı var 80 derece ve bu içerideki kendisine komşu olmayan iki tane iç açının toplamına eşit. Yani şunu söyleyebilirim. 80 derece A artı A artı 20'ye eşit. 80 eksi 20 2A'ya eşit. Eğer 2A 60'a eşitse A da 30 dereceye eşit. Bu soruyla ilgili olarak birazcık zorlayan bir soruydu seviye olarak ama yapamayacağınız bir soru değildi. Tekrar üzerinden geçmek için hani videoyu o anlamda durdurup bir daha dinleyebilirsiniz. Yaptığım tek şey şuradaki doğruları uzatmak oldu. Ve bunların ikisinin birbirlerine paralel olmasından dolayı buradaki 150 derecelik açıyı buraya kaydırdım. 150 derecelik açı bu şekilde geldiğinde, yani paralellik özelliğinde 150 30 oldu. Burada oluşan üçgenin özelliklerinden 80 dereceyi buldum. Bu sefer büyük bir üçgen için bu 80 dereceyi kullandım. Dış açı olarak bunların ilişkisini oturttum. Devam ediyorum. Evet, dördüncü sorumuz. Şöyle eski boyutuna getirdim. Evet, bir paralellik söz konusu. O zaman ben buradaki noktalarımdan da bu doğrulara paralel doğrular çizeyim. Evet arkadaşlar, bakalım. Benden istediği şey BCD açısı. BCD. Yani şuradaki açıyı bulmamı istiyor. Şimdi şuradan kestiğimde Bakalım. Şimdi burası 15 derece ise, çünkü iç ters açılar, burası kaç derece olmuş olur? 145. 145 derece burası olduğuna göre bu açıyı 180'e tamamlaması için, yani 180 derecelik bir açı oluşturması için burasının kaç olması gerekiyor? 35. 180'den 145'i çıkarttım. 35 dereceyi buldum. Burası 60. Bunlar zaten iç ters açılar. Hiç hesap yapmama gerek yok. Bu da hemen 60 derece. O zaman ben artık buradaki açının kaç derece olduğunu biliyorum. 60, 35 daha 95. Devam ediyoruz. Evet. 5. sorumuz. Bu da hafif doz sorularımızdan. Hemen neyi istiyor benden? A, B, E. Yani benden buradaki açıyı bulmamı istiyor. Benzerlikteki açıların hemen harflendirmesini yapalım. Şimdi burası 50 derece ise iç ters açıdan dolayı ben hemen B'ye 50 derece diyebilirim. Çünkü bunların arasındaki eşitliği de vermiş. B burada 50 ise burası da 50 olacak. B 50 derece ise o zaman 50, 50, 100, A'nın 80 olması gerekiyor otomatik olarak. A 80 ise buradaki A da 80 derece olacak. Buradaki A 80 ise 80, 80, 160. Oradan bulabilirsiniz. Burası hemen 20 derece olur. Oradan hemen 20'yi bulabilirsiniz. Ya da dersiniz ki buradaki açıların toplamı 160. Bununla topladığımda 180 etmesi gerekiyor. O zaman mecburen bu da 20 olacak diyebilirsiniz. Çözüm yöntemleri biraz da sizin o anki hatırladığınız bilgiye bağlı. Evet, doğrular ve açıların ünitest 4'teki son sorusu, artık 6. soruyla devam ediyoruz. Biraz büyütelim buradaki sorumuzu da daha rahat görebilmek için. Çünkü benden bayağı küçük olan bir köşedeki açıyı istiyor. Diyor ki bu açıları verdiğime göre DCB açısı kaç derecedir? DCB açısı kaç derecedir? Yani şuradaki açıdan bahsediyor. Şimdi paralel gördük mü kendimizi tutamıyoruz. Hemen bunları uzatıyoruz. Burası 140 olduğuna göre burası kaç derece olur? 40 derece olur. 30, 40, 70. Burası kaç derece olur? 110 derece olur. Burası 110 sa burası da 110. Neden? Bu açılar yöndeş açılar. Her ikisi de 110 derece olduğuna göre şu açıma bakıyorum. 130 olduğuna göre şurası 50 derece olmak zorunda. İki çözüm yöntemi var. Şuraya üçgeni büyüteyim, oradaki üçgeni.
Şurasının 110 olduğunu biliyorum. Buradaki üçgenin iç açısını bulmak istiyorum. Şurasının da 50 olduğunu biliyorum. İstersem derim ki burası 70 derece, 70, 50 daha 120. Ben burayı 60 olarak buldum diyebilirim. Bu bir çözüm yöntemi. Ya da derim ki buradaki açı 50 derece, buradaki açı x derece, ikisinin toplamının 110 olması gerekiyor. İki iç açının toplamı bir dış açıya eşit olacağı için. O yüzden 110'dan 50'yi çıkarttım. Ben yine 60 buldum diyerek soruyu çözebilirsiniz. Bu kadar.